Çünkü Sümbül Hanım'ın annesi de rüyalarında bir şeyler görmeye başlamış, bir şeyler yaşamaya başlamış.
La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bebek var la burada.
Şimdi gidip kendisini de dinleyeceğiz.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oha, yazılar gitmiş. Tövbe ya. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Abla içeride misin? Ses yok.
Abla. Ey kahim. Konuş benimle.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Abla. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.